Bozova, Şanlıurfa'nın Şirin ilçesi. Adıyaman'la Şanlıurfa arasında bir köprü. Atatürk Barajı'nın hemen yanı başında, tarihi geçmişiyle yaklaşık yedi bin beş yüz yıllık bir yerleşim birimi. Tarımı, hayvancılığı ve turizmiyle bölgenin gözde ilçesi. Bozova ve çevresinde Asurlular döneminde Asuranianu, Romalılar ve Ermeniler döneminde Tormenapa, Araplar döneminde Telhüvek, Türkmenlerin döneminde Yaylak olarak isimlendirilen tarihi milattan önce yedi bin iki yüz elli beş bin beş yüz yerleşimlerine rastlanılmıştır. Ayrıca bin dokuz yüz seksen iki yılında Şanlıurfa Müzesi Müdürlüğü'nce Bozova ilçesine bağlı Şaşkan, İğdeli Köyü yakınlarındaki Küçük ve Büyük Şaşkan höyükleri arasında kalan arazide yapılan arkeolojik kazılarda elde edilen bulgulardan bu bölgenin ilk defa günümüzden yedi bin yıl önce burada bir yerleşim olduğu anlaşılmaktadır. Bozova civarında kurulan ilk medeniyet Asurluların Asuranianu ismini verdikleri ve milattan önce iki bin ile altı yüz altı yılları arasında hüküm sürdükleri dönemde oluşan medeniyettir. Bozova bölgesi daha sonra Makedonyalıların, Roma İmparatorluğu'nun ve Bizans İmparatorluğu'nun eline geçmiştir. altı yüz kırk yılında Hazreti Ömer'in zamanında Urfa'nın fethiyle birlikte İslam topraklarına katılmıştır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Şanlıurfa iline bağlı bir ilçe olan Bozova, batısında Halfeti, güneybatısında Birecik, güneyinde Suruç, güneydoğu ve doğusunda Şanlıurfa merkez, kuzeydoğuda Hilvan ilçeleri, kuzeyinde de Adıyaman iliyle çevrilidir. Bozova ilçesi Şanlıurfa il merkezine otuz sekiz kilometre, Adıyaman iline doksan altı kilometre, Atatürk Barajı'na yirmi iki kilometre mesafede olup Türkiye'nin en büyük baraj gölü olan Atatürk Barajı Gölü ilçenin kuzey tarafındaki sınırı oluşturmaktadır.
İlçe ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Sulama projelerinin devreye girmesiyle birlikte tarım alanında büyük gelişmeler meydana gelmiştir. Atatürk Barajı ve Baraj Gölü'nün hemen kıyısında yer aldığı için şimdilerde yerli turistlerin de önemli bir uğrak yeri haline gelen Bozova'da Çatak mevkii ise mesire yeri olarak Şanlıurfa'nın en sahifiye yeri olarak ön plana çıkmıştır. Şehir hayatından bunalan Şanlıurfa ve Adıyamanlılar bu mesire yerinde tüm streslerini atarak baraj suyunun dinlendirici görüntüsünü yakından seyretme imkanı bulabiliyorlar. Fırat Nehri'nin hayat verdiği bu bölge basınçlı sulama sistemleriyle sulanırken pamuktan domatese, fıstıktan üzüme, hayvancılıktan yağ ve peynir üretimine, tarih ve coğrafyasından turizme kadar birçok konuda gelecekte adından sıkça söz ettirecektir.
Bozova, kültürel zenginlikleriyle tarihi mirasını gelecek nesillere aktarmayı hedef bilerek yeni bir cazibe merkezi olmaya adaydır.
Reklam filmi, tanıtım filmi, belgesel film. Objektif Ajans. Telefon sıfır dört yüz on dört üç yüz on dört yetmiş üç otuz bir.